Vergi diliminde yapılması gereken küçük bir düzenleme var ki herkesin e, vergi kaçırmayı kendine hak görmesine sebep teşkil ediyor. Türkiye'deki vergi uygulamaları ve vergi dilimi ile ilgili olarak e, görüşlerimi de sizle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Türkiye'de hemen herkes için aynı oranda vergi dilimi başlatılıyor. İşte on beş binden itibaren hemen
yüzde on beş, kırk sekiz binden itibaren de
hemen yüzde yirmi vergi dilimine giriyorsunuz. Halbuki bu zamanımızda devletin elinde her türlü bilgi ve imkanlar var. E, bir ailede kaç kişinin yaşadığını, bir ailenin kaç kişiye baktığını biliyor. Adrese kayıt sistemi var. Dolayısıyla kişi başı bir refah payı vererek kişilere göre bir vergi uygulaması gerekmez miydi artık? Yani bir evde dört kişi çalışıyorsa ona da aynı vergi oranı, aynı vergi dilimi. Bir kişi çalışıyorsa ve dört kişiye bakıyorsa ona da aynı vergi oranı ve aynı vergi dilimi. E, tamamen hayali yapılmış, çok hiç düşünülmemiş, çok basit bir vergi sistemi gibi. Bunu önlemek çok kolay. Aynı şey şirketler için de yapılabilir. Şirketteki şahıs şirketlerinde özellikle patronla şirketin kazançları ayrılmalı ve patronun maaşı ayrı görükmeli ve maaşından ayrıca vergi dilimine girmeli ve bu oranda bir refah payı sağlayarak vermeli. Bütün herkese bir refah payı sağlamalı. Yani çiftçiye de bir refah payı sağlamalı. Yani çiftçi de altmış bin kazanacak diyelim ki, ondan sonra işte diğer giderleri var, amortisman giderleri var, bunları gösterebilmeli. Veya bir vatandaş, diğer bir vatandaş da kiracı aynı zamanda. O da kirasını bankadan gönderip kendisi bir beyan sistemiyle bankadan artık online sistemle, yani Türkiye nokta gov nokta tr diye bir sistemimiz var. Buraya kolayca eklenebilir bu. Buradan kayıt göstererek işte banka hesabından şuraya kira gönderdim diye gösterip onları da refah payından düşebilmeli ve örneğin şu anda iki bin dolar kişi başı olsa dört kişilik bir ailede sekiz bin dolar yapar. E, bu da yaklaşık yüz yirmi bine yakın bir rakam yapar. yüz yirmi bine yakın bir rakamda aylık on bin gibi bir rakam yapar. Böyle bir rakam e, vergi dışıdır deseniz ve buna karşılık üst oranlardan e, daha yukarı vergi alarak bunu sağlasanız adalet sağlanmış olur. E, bunu yapmak da çok kolay. Yani yağ var, un var, şeker var ama e, helva yapan yok gibi bir şey şu andaki durum maalesef. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.
Bu kanalda Türkiye'yi ekonomik krizlerden koruyacak merkezin inşası devam etmektedir. Abone olun, çözümde sizin de bir tuğlanız olsun. Dijital Planlı Ekonomi.